Erzurum İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Şubat ayı boyunca yaptıkları çalışmalar sonucu haklarında arama kararı bulunan yüz otuz dört şahısı yakaladı.
Vatandaşın güvenliği için sahadalar. Erzurum İl Jandarma Komutanlığı ekipleri hakkında arama kararı olan yüz otuz dört şahsı yakaladı. Erzurum İl Jandarma Komutanlığı Şubat ayı boyunca da suçluların peşindeydi. Çalışmalar sonucu ifadeye yönelik aranan yüz kişi, hakkında beş yıla kadar hapis cezası olan otuz iki kişi ve on yıla kadar hapis cezasıyla aranan iki şahıs yakalandı. Toplamda yüz otuz dört aranan şahıs yakalanarak adli makamlara teslim edildi. Erzurum İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Palandöken Kayak Merkezi'nde de nöbette. Kayak severlerin güvenliği için drone destekli devriyeler atılıyor. yirmi dört Şubat üç Mart tarihleri arasında yapılan devriyelerde çığ tehlikesi bulunan yasaklı bölgelerde kayak yapan ve kask takmayan beş kişiye idari yaptırım uygulandı.
Jandarma.